Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünün konusu Godaddy. Evet, müşteri deneyimi e, videosu olabilir ya da müşteri deneyimleri videosu. Bir kanalda biliyorsunuz böyle bir bölüm var, müşteri deneyimleri diye. Bu da e, Godaddy ile alakalı bir video. Godaddy markası ile alakalı bir video diyelim. E, evet, Godaddy ile ilgili yaklaşık bir on yıllık tecrübem var. Yani bu işlerle ilgili on yıllık tecrübem var diyelim. Açıkçası biraz kendimden bahsedeyim. Ben yazılımcıyım. Web sitesi yapıyorum. Ee, ve e-ticaret siteleri yapıyorum. Yazılım yapıyorum çoğu zaman ve web, web tabanlı yazılımlar yapıyorum. Çoğu zaman Woocommerce ya da WordPress olarak hazır yazılımları e, yapıyoruz. Bazen de işte müşterinin istediği P H P ya da A S P nokta net üzerinde e, yazılı, yaptığımız yazılımlar oluyor ya da projeler oluyor. Şimdi e, Godaddy bir domain e, aldığınız ve sunucu hosting kiraladığınız bir servis aslında. Bir firma. E, Amerika menşeli bir firma diye biliyorum. Bir yurt dışı firması ama Türkiye'de de faaliyetleri var. Hatta Türkiye'de ünlü bir oyuncuyu oynatıyor reklamlarında. Aslında oyuncuyu da çok severim ben ama Godaddy'de oynamasına aslında biraz üzül, üzüldüm. Markanın reklamını yapan markanın elçileri, markanın yüzleri ya da influencerlar yaptıkları markaların biraz reklamlarını, ya tamam işin parası, iş yapmak önemli ama bir baksa, bir baksalar, bir inceleseler, bu buranın reklamını yapıyorum ama nasıl? Tamam, Godaddy çok büyük bir firma e, baktığınızda ama bana göre e, nasıl diyeyim? Bana göre çok kötü. Yani e, çok şey bir e, çok kötü diyerek çok böyle kibar konuştum açıkçası şu an size. Gerçekten bana göre berbat bir firma. Şimdi e, en son Duygu, arkadaşım Duygu'da bir sıkıntı yaşamıştık. Buradan kendisine selam e, göndereyim. Kendisi profesyonel bir fotoğrafçıdır. Onun bir web sitesini yapmıştık ve e, Godaddy'den yıllar önce, e, yani daha önce de web sitesi vardı. Daha önceki sitesini ben yapmamıştım. Yıllar önce de e, Godaddy'den alan adı almış. E, ve bu alan adını yurt dışındayken Avustralya mıydı bilmiyorum, Avusturya mıydı, bir yerdi yani. Bir yerden almış, nereden almışsa onu bilmiyorum. Oradan almış ama ee, Türkiye fiyatından iki kat daha pahalıya alıyor bu yüzden domaini. Hatırlamıyorum yerin ismini. Çünkü Godaddy'de localization, lokalizasyon daha doğrusu gibi bir durum var. E, ama yine domain ücretleri oldukça pahalı. Yani eğer ucuz domain almak istiyorsanız Hostinger mesela bu, bakınız bu reklam değil, Hostinger'den ben para kazanmıyorum, ben size söyleyeyim ama çoğu zaman ucuz domainleri oradan alıyorum. Oldukça uygun fiyatları, yani elli liraya domain aldığım falan oluyor. Müşterilerimize de oradan alıyoruz. Ondan sonra başka bir firmaya geçmek istersek geçiyoruz oradan. E, hosting olarak da işte e, Godaddy tercih etmiyorum yine. E, başka firmalar e, yine e, seçiyorum. Şimdi bunların ismini vermeyeceğim. E, ama bunların ismini vermemeye çalışacağım. Çünkü e, müşterilerim de e, <laughs> vermemi istemiyor açıkçası. Oldukça, oldukça host, bu hosting firmalarından memnunuz diyor. Ve sen bunları sağda solda söylersen diyor, diyorlar ve e, sıkıntı yaşarız. E, ileride e, işte çok fazla müşterisi olursa biliyorsunuz sunucularla tıka basa dolduruyorlar te- tepeleme ve ondan sonra ne oluyor? Bu sunucular yavaş çalışmaya başlıyor. Biz de işte iki üç firma keşfettik. Oldukça memnunuz bunlardan. İkisi yurt dışında, yine dünyaca ünlü firmalardan biri aslında bunların ikisi. Ee, biri de Türkiye'de, İzmir'de bir firma hatta. Ee, ondan da çok memnunuz, bayağı memnunuz açıkçası. Ee, ve e, yani şu an e, Godaddy'ye verdiğimiz ücretin e, üçte birini, dörtte birini veriyoruz. Yani ya da Godaddy, aynen. Hatta onda biri diyebilirim yani. Onda biri diyebilirim. Abartmayayım, abartmayayım. Yani büyük paket aldığınızda on, e, onda biri, küçük bir paket aldığınızda da hosting paketi üçte birini veriyoruz, veriyoruz yani. Ben de kullanıyorum o firmadan hosting. Oldukça da memnunum. Ee, şimdi onun ismini burada reklamını yapmayacağım ama <laughs> dediğim gibi müşterilerle sunucunun çok fazla dolmasını istemiyoruz. E, ileride problem yaşamamak için. Ee, ama e, Godaddy'den memnun değilim. Ben yaklaşık on yıldır bu işi yapıyorum. E, on yıldır e, bireysel olarak işte genel olarak WordPress ve e, Woocommerce ve işte e, hazır yazılımlar harici işte custom bizim ya, e, yaptığımız yazılımlar da oluyor. E, Bunlar için Go ya da bana şu şekilde oluyor. Bazı müşterilerim geliyor. Godaddy hesaplarıyla geliyorlar. Oldukça sıkıntı yaşamışlar. İşte web siteleri doğru düzgün çalışmıyor. Yavaş çalışıyor. E diyebilir burada Godaddy bir üst paketi geçin. E, ateş pahası açıkçası. Godaddy'nin şöyle bir mantığı var. Ben size söyleyeyim. E, ilk müşterisine ücretsiz olarak domaini verir. Birçok kişi burada aldanır ve e, bedava domain aldığını sana. Ondan sonra her ay o domainin parasını iki katı şeklinde neredeyse çıkartır. Adamlar kurnaz ya. Yani ikinci sene oldukça fazladır domain fiyatları. O piyasadan fazlaya e, satarlar. Normalde domain alan adların fiyatları yaklaşık on dolardır. Ülkemizde yaklaşık e, dokuz doksan dokuzdur ya da dokuz doksandır. Ülkemizde yaklaşık iki yıldır da bir iki üç yıldır diye e, biliyorum bir e, K D V geldi domainlere. Dünyanın hiçbir yerinde domainlere genel olarak K D V neredeyse yok. Bir Azerbaycan'da var diye biliyorum. Orada da ütopik e, ücretler e, geçiyor. Umarım öyle olmayız. Yani orada yıl sekiz dokuz yıl önce bir domainin dört yüz lira olduğunu düşünüyor, e, söylüyorlardı. Hatta ben bakmıştım. Azerbaycan uzantılı bir domain istiyoruz çünkü müşterim. Burada şimdi ben söyledim ya, eğer birileri izliyorsa domain fiyatları uçacak Türkiye'de. Umarım izleyen birileri yoktur. Ee, burada işte on dolar dokuz doksan dokuz domain, yaklaşık yüzde on sekizde K D V'si var ee, ve yüzde on sekiz diyebiliyorum. Yaklaşık iki dolarda K D V'si var. Evet, on bir nokta yetmiş sekiz ya da on bir nokta seksen dolar civarlarında, kimi yerde on iki dolar olarak domain fiyatlarını satıyorlar. Ama GoDaddy'de bu fiyatlar oldukça yüksek. Yani eğer bir şirkette şirket sahibiyseniz vergi numaranızı girdiğinizde bu oranı düşürebiliyor size. Herhangi bir vergi numarası girdiğinizde ya da bir vergi numarası girdiğinizde, dediğim gibi bir şirket sahibiyseniz o zaman K D V oranını Godaddy düşürebiliyor. Öyle bir avantajı var. Yok değil. Ama genel olarak pahalı. Yani oradan alacağım fiyata, dediğim gibi bir Hostinger'den hosting almıyorum. <laughs> Domain alıyorum ucuz diye, ama oradan alabiliyorsunuz gayet uyguna. elli elli altı liraya ben oradan çoğu zaman domain alıyorum. Bazı, bazı yerler kampanya yapıyor. Bazen bir dolara falan domain veriyorlar. İkinci sene orada yüksekse başka yere transfer ediyoruz domainimizi. Kimi zaman da bununla çok uğraşmıyoruz ama GoDaddy'de şöyle bir durumlar var. Mesela geçenlerde Natro ile de çalıştığımız oluyor. Biz Natro, Natro Natro sahibi, Natro'da hesabı olan bir yirmiye yakın e, müşterim var. Natro e, hostinglerde mükemmel değil. Yani firmayı kötülemeyeceğim. Ben seçmiyorum Natro Hosting'i ama e, şöyle diyebilirim size. Onda e, ben birkaç kez Natro ile iş yaptım Türk firması diye. E, müşterime rezil oldum ve müşteri direkt e, değer kaybı yaşadım. O zaman acemilik zamanı, zamanlarımdı. Bundan e, yedi buçuk sekiz yıl önce. E, ve Natro'yla çalıştım ve rezil oldum. E, şöyle bir şey vardı sitede. Her türlü e, işte optimizasyonu yapsak da yavaş çalışıyordu. E biliyorsunuz WordPress siteler, Woocommerce siteler zaten yavaş çalışmasıyla ünlüdür. Ama optimizasyonu yapıyoruz. Başka serverda site uçuyor yani. dört buçuk saniyelerde açılıyor. E, Natro'da e, beş yüz e, error page ya da açılmıyor ya da orada işte RAM yetmiyor. Paylaşımlı sunucu sonuç olarak bunda. Olabildiğince de kısmışlar yani. Ee, ne olmuştu? Şöyle bir komik durum oldu. Anımı anlatayım size. Konudan konuya geldik. Ee, yüz, e, on dört Şubat'ta e, müşterimin sitesi, herkes o, o zamanlar tabii on dört Şubat'ta herkes korona yoktu, <laughs> çıkabiliyordu bundan sekiz yıl önce. on dört Şubat'ta e, herkes dışarıda ve e, müşterimin sitesi e, birden dört saniyede beş saniyede açılmaya başladı. Akşam oldu, herkes evine geldi. Sunucular yavaşladı. Pat, müşterimin sitesi e, error vermeye başladı ya da işte on saniyede on beş saniyede açılmaya başladı. Bu beni e, ilk yaptığım, ilk zamanlarda yaptığım işlerdendi. Bu beni açıkçası biraz e, şey yaptı, e, rezil etti diyebilirim. Ondan sonra bir daha firmayla çalışmadım. E, tabii e, Natro ile çalışan e, müşterilerim var. Yok değil. Zamanında on yıllık sunucu almışlar. E, uygun diye. Hosting almışlar daha doğrusu. Ama e, yani ço-, çoğunu o firmadan çıkardık. Godaddy'de anlatıyorduk. Natro'ya <laughs> geçtik. E, açıkçası Godaddy'de ondan bir fark yok. Ben onu demek istiyorum. Yani Godaddy'de de çok sıkıntı yaşıyoruz. Godaddy'de de e, sunucular çok yavaş ve Godaddy'de e, biraz Natro kadar pahalı. Ama e, Natro'nun şöyle bir avantajı var. Eğer bir Türk firmasıyla çalışıyorsanız gerçekten bir Türk, Türk firması ve gerçekten e, desteği iyiydi geçen sene ya da pandemiden önce iki sene. Şu an Natro destek rezalet. E, Godaddy e, destek rezalet. Godaddy destekte de şöyle bir durum var.
E, Türkçe e, destekte e, bilen, e, Türkçe destekte çalışan kişilerin hostingden anladıkları yok. Ya da sunucudan anladıkları yok. Ya da sunucu sorunlarından anladıkları yok. Sistemin sorununu biliyorsunuz, sistemin sorununu söylüyorsunuz, nasıl düzeleceğini söylüyorsunuz, adama anlatıyorsunuz, adam yine yapamıyor. Ve sizi fıtık ediyor açıkçası. Ve e, bu durum yüzünden ben çoğu zaman e, eskiden şeye bağlanıyordum. Diyordum ki e, İngilizce bir destek ekibine bağlayın beni. İngilizce destek ekibi olduğunda e, seviniyordum. Çat pat bir İngilizcemizde ya da yani o kadar kötü değildir İngilizcem genel olarak. E, İngilizce konuşarak olayı bitiriyorduk, anlaşıyorduk ve olayı çözüyorduk. Yani yurt dışı Godaddy İngilizce destekler. Ama şu an e, İngilizce destek istediğinizde de şöyle bir durum var. Diyor ki sen diyor hesabını diyor Amerika yap diyor ya da Avrupa'da İngilizce destek veren bir firmaya e, şey yap diyor. Ona göre diyor bir destek gelecek diyor sana. E, öyle yaptığınızda bu sefer sizin e, fiyatlarınız Avrupa'ya göre ya da Amerika'ya göre güncelleniyor. Amerika'da o hostingin fiyatı iki katsa ve siz unuttuysanız tekrar Türkiye e, profili yapmaya e, dönem sonu geldiğinde ücreti ödemeye geldiğinizde iki kat daha fazla e, para ödüyorsunuz. Artı bunun e, ya GoDaddy'den o kadar çeken müşterim var ki e, anlatmakla bitmez. Yani zamanında şu anda nasıl bilmiyorum. E, mesela Natro'da bu yoktur. Domaininizi beş gün unutsanız bile e, geçenlerde bana göndermişler. beş gün e, ödemeseniz bile sizden bir ceza parası e, almazlar. Yani zamanında bana ab- abartmıyorum yani yüz iki yüz dolar ce- domaini geç ödedi diye ben, e, benim müşterilerim e, ceza yediler. Ben kontrolünü yapmıyordum. Ben, benim sorumluluğumda değildi. Ama adam unutmuş e, ödemesini. Onun belli bir günü, günü vardır. Şu an o güne uyuyoruz diyorlar. Bence yine uymuyorlar diye düşünüyorum. Çünkü çok yüksek meblağlar istiyorlar. Ee, mesela aynı domaini başka firmada, atıyorum Natro'da e, aynı geç sürede ödediğinizde belki hiç ücret ödemiyorsunuz. Belki üç dolar gecikme ücreti ödüyorsunuz. Ama Godaddy size öyle bir kitliyor ki of, yani e, o zamanında bir dolara aldığınız domaini sizden on kat daha fazla çıkartıyor. İşte bu yüzden ben e, çoğu müşteri hem mail tarafında hem e, domain tarafı, e, mail tarafında hem domain tarafında hem e, hosting'in yavaşlığı tarafında hem de fiyatlar tarafında memnun olmadığı için e, biz e, oradan e, Müşterilerimizi, çoğu müşterimizi olabildiğince o firmayı gördük mü kurtarıyoruz. Ya da bir domain kalsın diyoruz. Ya bunu otomatik ödemeye vermeniz lazım yalnız ya da e, bunu takip etmeniz lazım. Çünkü orada ödemeyi yapmadığınızda ve kaçırdığınızda sonucu Godaddy'nin çok pahalı oluyor. E, reklamlarını yapıyorlar. Bir siteye mi ihtiyacınız var Godaddy gibi filan ama yani size Godaddy site yapmıyor. Yani belki hızlı web sitesi yapma tool'u vardır ama şu an Türkiye'de herkes web sitesi yapıyor. Yani ben geçenlerde bir e, ürün aldım. Adamla tartışıyorum, ediyorum. E, ürünü satan adam diyor ki ben diyorum e, ticaret odasına kayıtlı değilsin. E, E T B I S denilen bir sistem var. E, işte e-ticaret, elektronik ticaret bilgi sistemi. E T B I S'e kayıtlı değilsin diyorum. Bunun cezası var çok büyük. E, mesela sitemde diyorum böyle yazılımsal sorunlar var, bunlar var, bunlar e, bunların olması diyorum hukuksal anlamda senin başının ağrımasıyla alakalı diyorum. Ve adam meğerse e, şirketin aynı zamanda sahibi ama web sitesini kendi yapmış gibi. Yani herkes web sitesini yapıyor. Bu şu gibi, yani ben yazılım yapıyorum ya da e, evde e, tesisatım bozuldu. Tesisatı kendim yapıyorum. Bir anda tesisatçılığa soyunmam gibi ya da bir anda ne onun ismi e, banyonun fayanslarını kendim döşemem gibi bir şey. Yani yani herkes bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyor. Demek istediğim e, bilmeden yapmaya çalışıyor ya da işte ben on yıllık bu işin içerisindeyim. Ben deneyimledim. Yani dediğim gibi videonun başında da deneyimlediğim firmalar var. Onlarla çalışıyoruz. E, bu gibi firmalarla çalışmıyoruz. Yani dünyanın en büyük global firması olabilir. Bir siteye mi ihtiyacınız var diyebilir size ama aslında o size bedava bir site vermiyor. O siteyi yaptırmanız, e, yaptıracağınızda profesyonel biriyle çalışmanız lazım. Ve o siteyi yaptıracağınızda size daha tuzlu şekilde mal oluyor. Geçenlerde mesela e, hem benim bir müşterim hem de benim e, eski bir ho- e, hocam, yüksek lisanstan bir hocama iş yaptım. E, ve mesela GoDaddy'den e, S S L sertifikası almış. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli lira bir S S L sertifikası. Halbuki e, iki yüz liraya, iki yüz elli liraya e, Hem hosting hem de S S L'i ücretsiz olarak ve alıp hatta içine on tane site koyup on siteyi de GoDaddy'nin on kat daha hızlı çalıştırabileceğiniz e, hostingler e, mevcut piyasada ama işte Godaddy reklamlarla öne çıkıyor. Evet, bugün GoDaddy'den bahsettik. Çok fazla konuştum. yirmi dakika konuşmuşum. Bir dahaki videoda e, görüşmek üzere. Böyle videolar e, istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Böyle videolar e, gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.